Bambaşka bir ortamla karşı karşıya geleceğiz. Sürpriz sonuçlar ortaya çıkacaktır. Çıkabilir değil, çıkacaktır. Çünkü oyuncuların artık ne kadar hazırlandıkları, kendi motivasyonlarını nasıl sağladıkları öngörülemez durumda. Hiçbir futbol takımı bugüne kadar 3 aylık bir tatil süreci, 3 aylık maç yapmada geçirdiği bir süreç yaşamadı. Ne zaman diyelim 1940'ların sonundan itibaren kendi Türkiye Ligi üzerinden konuşalım. 60 yıla yaklaşan bir organizasyon var. Hadi 30'ları 40'ları da biraz hesaba katarsak. Son 50 yıl, 60 yıl üzerinden konuşalım. 70'lerden 60'lardan gelelim. Böyle bir dönem olmadı. Böyle bir dönem olmadığı için de yansımalarını tahmin etmemiz zor. Hiçbir şekilde örneklendiremiyoruz, tecrübe edemiyoruz. Oyuncuların da böyledir. Oyuncular da şu anda vücudunun, psikolojilerinin maçlardaki nasıl geri dönüş olacağını öngöremiyorlar. Kırılma anlarında taraftarın ev sahibi takımlara verdiği destek, rakibe aldığı baskı olmayacak. Bu nasıl yansıyacak onu göremiyoruz. Alışılacaktır ama bir iki hafta sanırım bunların kaosuyla, bunların alışma süreciyle geçecektir. O da epey bir süre kalacak. 6-5 hafta, 2-3 hafta buna alışmayla ilgili geçerlerse çok da uzun süre kalmayacak önlerinde. Bu durumlar ligdeki sıralamayı değiştirebilir. Şu anda Trabzon, Başakşehir 53'er puanla, 50 puanla Galatasaray geliyor.
Evet.
49 Sivas, 44 Beşiktaş, 43 Alanya, 40 Fener. Bu şekilde bir Fenerbahçe'nin 7. sırada olma durumu var. Evet, alınacak 24 puan var ama Fenerbahçe 7. sıradan bakarsak 13 puan var Trabzonspor'la. Matematiksel olarak şansı devam ediyor cümlesini kullanmakla beraber önündeki 6 takımın sürekli maç kaybedip Fenerbahçe'nin kazanıp neredeyse zor. Alanyaspor'un biraz olsa da iddiası var. 10 puan var ama Fenerbahçe'ye göre biraz daha var. Beşiktaş 9 puan farkla şu anda Trabzon'un arkasından 8 haftaya giriyor. Beşiktaş'ın işi de çok zor. Fenerbahçe işi çok zor diyoruz ama 4 puan önündeki Beşiktaş'ın işi de çok zor. Yine önünde 4 takım var ve kapatması gereken 9 puan var ve oynanacak 8 maç, alınacak 24 puan var. Bu hesaplar, bu matematik, bu gerçeklik biraz da ilk 4 takımın daha fazla şansı olduğunu gösteriyor. Sivas oradan 49-4 puan, kapanmayacak maç değil, kapanmayacak puan değil. Trabzon Galatasaray oynayacak, Başakşehir Galatasaray oynayacak. Bu maçlar, pardon Galatasaray Başakşehir oynadı. Trabzon Sivas'la kendi aralarında oynayacaklar. Bunlar ortaya ne koyar? Onu öngöremiyoruz. Tabii Trabzon cezası var. Şampiyon bitirmeleri, ikinci bitirmeleri, üçüncü bitirmeleri halinde alt taraftaki takımların Avrupa'da başlangıç seviyelerini değiştirecek.
Evet.
Bu da bir etken.